Hazır ol. İyi dersler. Sağ ol. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz hocam, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Şimdi arkadaşlar biraz alıştırma yapacağız bu derste. Malum havalar soğudu, terliyoruz. Ee, terli terli sokağa çıkmayın, hasta olmayın. Özellikle dikkat edin buna. Yedek kıyafetiniz varsa üzerinizi değiştirin. Devamında da yani devamlı spor, spor yapan arkadaşlarımız vardır içinde. Zaten bunlara dikkat ediyordur. Ama ben yine özellikle söylemek istedim. Var mı içinizde sporla uğraşan?
Biz akşamları körebe falan oynuyoruz.
Yani
<laughs>
Hocam bireysel spor olarak
nasıl anlamadım.
Akşamları çıkıp oyun oynuyoruz kendi aramızda ama bu aktif spor sayılır mı?
Tabii ki normal koşu, yürüyüş, hepsi fiziksel aktivite içine dahildir yani. Bunlar spor sayılabilir. Var mı bu şekilde aktivitelerle uğraşan?
Hocam teneffüs araları yerden yüksek araları.
Her şeyi katmayalım bence içine.
Bence yani.
Evet.
Hocam fitness sayılır mı?
Tabii ki sayılır.
Evet.
Ne zamandır yapıyorsun fitness?
Hocam beş aydır aktif yapıyorum. Ondan önce de yapmıştım.
Kendinde ne gibi değişimler hissediyorsun? Neler hissediyorsun fitness'a başladıktan sonra fiziksel olarak?
Hocam onun için mi aktif? Yok hocam, çok sıcakladım. Üst uygun kıyafet getirmemişim.
Aynadan gidecek şöyle bir durup bakıyor mu kendine?
Yok.
Hocam hoca ters yaparsa, hoca ters yaparsa gözünü kapatmak.
Daha değil. Hocam e, daha şey yani mesela bir spor başka spor aktivitelerinde daha aktifim. Yani on dakika on dakikada yorulacağım, otuz dakikada dayanıklılığım arttı.
Fiziksel değişimler var.
Aynen.
Peki psikolojik olarak değişim hissediyor musun kendinde?
Hocam psikolojik olarak tabii yani daha aktif. Önce çok tembel bir hayat tarzım vardı. Şu an daha aktif. Beslenmeme de dikkat ettiğim için daha standartları yüksek bir hayatım var.
Evet arkadaşlar, genel olarak fiziksel aktivitelerde bulunmak, spor veya oyun, bunların hepsi bizde fiziksel, zihinsel olarak gelişime, gelişim sağlar. Bunların da yaşantımızda daha kaliteli bir yaşam sürmemizi sağlar. İlerleyen dönemlerde mesela yaşlandıkça çeşitli hastalıklara yakalanabiliriz. Fiziksel aktiviteler sağlığımızı güçlendirdiği için bu tür hastalıklara daha geç yakalanmamıza veya daha geç sakatlıklar, sakatlıklarda daha çabuk iyileşmelere veya hemen sakatlanmamaları, sakatlanmamamızı sağlar. O yüzden fiziksel aktiviteler hayatımızda önemli. Sizin de yani herkes her sporu yapamaz evet, ama herkesin ilgilenebileceği sadece bir spor da olması gerekiyor. Dediğim gibi yürüyüş olur, dağ gezisi olur, yüzme olur. Yani sadece koşu da olabilir. Bu tarz aktivitelerle uğraşırsanız eğer hem daha geç yaşlanırsınız hem de sağlıklı bir, kaliteli bir hayat sürersiniz. O yüzden hem hava koşullarına dikkat ederek hem de fiziksel aktivitelere katılarak e, kaliteli bir yaşam sürmenizi tavsiye ederim.
Bugün arkadaşlar birlikte e, basketbolda top tutma ve pas çeşitlerini işleyeceğiz. Şimdi öncelikle top tutma. Basketboldaki en önemli olayımız pas tutma. Şey, top tutma. Bir tane top alayım. Pardon. Bir yaklaşabilir miyiz? Bu, bu tarafta Uğur düzeni alalım. Çok açılmadan buradan. Yani sen de kenarlardan alalım.
Hemşerim.
Şimdi arkadaşlar, basketbol topunun iki tane kutbu olduğunu düşünelim. Yani üzerindeki çizgiler iki tarafta birleşiyorlar tabii ki. Topu iyi kavramak basketbolda çok önemli. Yani pas atarken, topu aldığımızda, bitirirken topu kavramak çok önemli. O yüzden iki elimizle bu topun iki kutbundan, yani bu çizgilerin birleştiği kısmından sağlam bir şekilde tutmalıyız. Bunu nasıl sağlayacağız? Öncelikle avuç içimiz, ayağımız kesinlikle topa dokunmayacak. Yani top sektirirken veya farklı durumlarda istemeden olabilir ama topu kavrama aşamasında parmak boğumları topu daha iyi kavrar. O yüzden avuç içlerimizle değil, parmaklarımızla topu kavrayacağız. Temel, normal, standart bir tutuş nasıl olur? Parmaklarımızın başlangıç ayası, ki topa en sıkı tutabileceğimiz yer parmaklarımızın başlangıç ayası. Bu kısmı, bu çizgilerin, kutuptaki çizgilerin birleşim noktasına gördüğünüz şekilde yerleştiriyorum. Sonrasında avuç içimi topa değdirmeden parmak boğumlarıyla topu sıkıyorum. Bu, bu şekilde sıktığınızda topu net bir şekilde kavrarsınız. Ve kolay kolay da elimizden düşmez. Yani bu şekilde mesela avuç içimizle tuttuğumuzu düşünelim. Pas atarken istediğim yere atamam veya güçlü atamam. Ama parmak boğumlarımızla tuttuğumuzda bu top, parmaklarımız daha esnek olduğu için iterken topa ivme verebiliriz. Yön olarak daha iyi ayarlayabiliriz. O yüzden top tutmada en önemli kısım parmak boğumlarımızla topu tutmak. Topu tuttuğumuzdaki duruş pozisyonumuz genel olarak üçlü tehdit diye bir pozisyonumuz var. Var mı içinizde bunu bilen? Gösterebilir misiniz bize? Sayılır. Sayılır. Sen göster.
Hocam topu tutuyoruz. Karın boşluğunun biraz altında. Göğüs dik, kalça dışarıda. Şu şekilde kollar hafif açık tutuyoruz hocam.
Güzel. Sadece avuç içi topa değmeyecek ama güzel.
Hocam değiyor zaten.
<laughs> Güzel. Evet arkadaşlar, üçlü tehdit arkadaşlarımızın gösterdiği gibi bacaklarımız omuz hizası açıklığında, yani rahat olduğumuz bir pozisyonda. Yine az önceki tutuş tekniğimizle topu kavruyoruz. Dirseklerimizi açıyoruz. Çünkü üçlü tehdit pozisyonu, üçlü tehditte dediğimizde üçlü tehdit aklına ne getiriyor? Neler vardır üçlü tehditte?
Şut, pas, top tutuyor.
Evet, pas ve dribling. Şut, pas ve dribling. Evet. Şut, pas ve dribling. Evet arkadaşlar. Yani üçlü tehditte öncelikle kollarımızı açmamızın bize faydası rakiple topun arasına vücudumuzu koymak ve onun topa uzanmak istediğinde dirseklerimizle ona engel olmak. Topu tuttuğumuzda öncelikle dirseklerimizi açıyoruz. Bacaklarımız biraz bükülüyor. Çok değil, sadece esnekliğimizi sağlamak için. Sonrasında da belimizi biraz öne doğru eğmemiz gerekiyor. Çünkü rakibi toptan uzaklaştırmamız gerekiyor ve topu göğüs boşluğu hizamızda saklamamız gerekiyor. Üç tehdit pozisyonumuz bu arkadaşlar. Birazdan bunu hep beraber uygulayacağız. Hatta önce bunu uygulayalım. Tekrar sıraya bir geçelim arkadaşlar. Rahat. Hazır ol. Sola dön. İkişer tane olalım arkadaşlar. Evet, bu taraftaki arkadaşlar şu çizgiyi açsınlar. Sarı çizgiyi açsınlar. Bu taraftaki arkadaşlar birer tane top alabilir. Bekleyin arkadaşlar. Bana bakabilirsiniz. Tamam. Şu an olmasına gerek yok. Şimdi bu taraftaki herkes var. Arkadaşlar herkese top var değil mi? Şimdi herkes bir üçlü tehdit pozisyonuna geçsin top tutarak. Herkes üçlü tehdit pozisyonuna geçsin. Herkesi bir göreyim. Hepinizi bir kontrol edeyim. E, ayaklarım biraz fazla açık. Biraz da kapatabilirim. Top biraz daha yukarıda. Dirsekler açık. Evet. Bu şekilde. Elini bir kaldırabilir misin şöyle? Evet. Avuç. Arkadaşlar avuç içlerinin değmediğini görmek için bu şekilde kaldırmanızı isteyeceğim.
Yok.
Evet, güzel.
Nasıl değil lan?
Güzel. Biraz daha şu ayak kısmını biraz daha bu şekilde durabilirsin. Güzel.
Güzel. Güzel. Evet. Güzel. Dirsekler biraz daha açık. Biraz daha kendini esnetebilirsin. Evet. Evet, güzel. Ayakların çok açık. Biraz daha omuz hizasında. Olur. Bir de parmak uçlarıyla değil. Bak. Ayağının kısmı buraya yapıştıracağız. Tamam. Evet.
Ağırlığı.
Evet. Karşıya verelim arkadaşlar. Bir de karşı tarafta görelim. Evet. Güzel. Güzel.
Oğlum hoca gösteriyor da.
Güzel.
Hoca daha gelmesin.
Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar. Güzel. Şimdi arkadaşlar pas çeşitlerini basketbolda hangi paslar var? Bilen var. Sırayla göstereyim. Evet. Yerden pas. Nasıl oluyor yerden pas? Gösterelim. Yerden pas böyle olmaz. Yerden sektirerek pas. Yerden sektirerek pas arkadaşlar. Evet. Başka? Evet. Tek bir tane. Bir tane. Beyzbol. Bir tane arkadaşlar.
Şöyle.
Evet. Başka? Evet arkadaşlar. Arkadaşlarımızın söylediği gibi arkadaşlarımızın söylediği gibi basketbolda dört tane pas çeşidimiz var. Göğüs pas, göğüs hizasından verilen pastır. Pas verdiğimiz kişinin göğüs hizasına atılır yine.
Göğüs hizasından yine hizasına.
Evet. Evet, çok güzel açıkladın. İkinci pasımız başüstü pas. Topu iki elimizle başımızın üzerinden verdiğimiz pastır. Bütün paslar zaten attığımız kişinin göğüs hizasına doğru atılmalı ki rahat atabilsin. Üçüncü pasımız yerden sektiren pas. Atacağımız kişinin yakın mesafesinde yerden sektikten sonra göğüs hizasına, yani alabileceği bir hizada olacak şekilde yerden sektirerek verdiğimiz pas. Yani Evet, yani kendimizden uzağa atacağımız kişinin yakın yakın mesafesinde atacağız. Dördüncü pasımız da beyzbol pas. Beyzbol pas genelde uzaktaki arkadaşı yetiştirebilmek için geriden güç alarak attığımız pas çeşididir. Şimdi bunları tek tek uygulayacağız. Şimdi birazdan alıştırma yapacağım. Alıştırmada hepinizden şunu isteyeceğim. Üçlü tehdit pozisyonundan, öncelikle üçlü tehdit pozisyonuna başlayacağız. Üçlü tehdit pozisyonundan önce göğüs pas. Göğüs pas atarken top üçlü tehdit pozisyonunda ellerimizle sıkı bir şekilde kavruyoruz. Topu atmadan önce normal atış elimizi Tarafındaki ayağımızla o ayağı destek ayağı olarak kullanarak, yani onunla beraber ileri doğru güç alarak atışımızı yapacağız. Atış yaparken bileklerimizle, yani top zaten göğüs hizamızda. Önce kollarımızla, devamında bileklerimizle, en sonunda parmaklarımızla iterek topu atacağız. Attığımız ellerimiz ve parmaklarımız attığımız istikameti gösterecek ki top da oraya gitsin. Şimdi bir tane örnek göstereyim ben size. Üçlü tehdit pozisyonundayız. Topu ileri attım. Attığım arkadaş bu şekilde elleri açık bir şekilde bekliyor olacak. İki elimiz dışı, dış tarafı gösteriyor olacak. Bu top almak için hazır beklediğimiz pozisyon. Top gelirken ellerimizi içe doğru alıp ayağımızı ön, geriye doğru çekip yan dönerek yan tarafta üçlü tehdit pozisyonuna tekrar geçiyoruz.
Savunma için.
Bu savunma için. Yani top buradan gelirken buradan diğer rakip oyuncunun geldiğini düşünürsek araya girmek isteyecektir mutlaka veya bizim elimizden topu almaya çalışacaktır. Topu aldığımız anda dönüp üçlü tehdit pozisyonuna geçip topu burada saklamamız gerekiyor. Göğüs pasta bunu yapacağız. Başüstü pasta yine üçlü tehdit pozisyonundayız. Üçlü tehdit pozisyonundan topu başımızın üzerine alıp yine atış, yani sağ elimizi kullanıyorsak sağ taraftaki ayağımızı ayağımızla ileri doğru destek alarak arkadaşımızın göğüs sahasına topu atacağız. Arkadaşımız da aynı şekilde alacak. Dönüp üçlü tehdit pozisyonuna geçtik. Üçlü tehdit pozisyonunda da ayaklarımızın ikisi de baktığımız yöne doğru dönmesi gerekiyor. Yerden sektirerek pasta da aynı şekilde üçlü tehdit pozisyonundan arkadaşımızın yakınına doğru ve alabileceği rahatlıkta ileri doğru atacağız. Evet arkadaşlar, en son beyzbol pas. Beyzbol pasta da yine üçlü tehdit pozisyonu. Onu üçlü tehdit pozisyonu bozacağız. Beyzbol pas şeklinde tek elimizi arkaya doğru alıp sol elimizi, yani diğer elimizi, atış elimiz olmayan elimizi önümüze tutabiliriz. İstikametine doğru tutabiliriz. O atışımızı öne doğru yapacağız. Beyzbol pasta top bombeli gider. Diğer paslarda düz bir şekilde gider ama e, beyzbol pasta bombeli gitmesi gerekir. Çünkü uzun mesafe atışlardır. Zaten tek elimizle atacağımız için de düz atma biraz zor olur. Paslar bu şekilde arkadaşlar. Anlamayan veya hocam şu kısmını anlamadım, şu kısmını tekrar gösterebilir misiniz diyen var mı? Evet arkadaşlar, o zaman şöyle yapalım. Şimdi alıştırma yöntemiyle yapacağız çalışmamızı. Yer olarak, iki kişi arasındaki mesafe olarak, süre olarak, tekrar sayısı olarak kararları size bırakacağım. Hatta herkes birbirini iyi tanıyor. Yani basketbolla ilgisi olan vardır veya hiç ilgisi olmayanlar vardır. Kendinize, kendinize uygun bir eş seçmenizi istiyorum. Anlaşarak.
Bir dakika süre veriyorum size. O süre zarfında ben bir şeyleri ayarlayayım, hunileri ayarlayayım. Size eşleşme, eşleşmesi yapın, beraber geçelim.
Tanıyor mu?
Arkadaşlar başlamayın, ben size başlatacağım zaten. Arkadaşlar herkes eşleşme yaptı mı? Eşini buldum herkes.
Evet hocam.
Şimdi arkadaşlar dubaları koydum. Yani e, mesafeli olması önemli. Birbirinize top gitmesin. Veya topunuz mesela burada siz pas yapıyorsunuz, topunuz sağa sola gittiğinde arkadaşlarınızdan önce durmasını rica edin, ondan sonra topunuzu alın. Araya girmeyin yani top size gelmesin. Ee, istediğiniz bir yer seçin eşinizle beraber. Bir kişi sarı çizgide, diğer kişi mesafesini kendi ayarlayabilir, beyaz çizgiye geçebilir, arkadaki siyah çizgiye geçebilir. Yani şu sarı alana çok girmeyelim, birbirinize karışmamak için. Şimdi size on dakika süre veriyorum. Dediğim gibi üçlü tehdit pozisyonundan başlıyorsunuz. Göğüs pas, başüstü pas, yerden sektirerek pas, beyzbol pas. Bunları istediğiniz tekrar sayısı kadar, istediğin yani on dakika süre zarfı içinde istediğiniz kadar, hangisini kaç defa tekrarlamak istiyorsanız size bağlı. Bu şekilde bir çalışma yapacağız. Ben hepinize dolaşıp tek tek uyarılarda yine bulunacağım. Başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Ne yapacağım?
Topu aldın, bekledin ya. Topu hem alıp hem dönme, dönebilir misin? Onu yapabilir misin? Bir atar mısın?
Ha, hemen çekeceğim.
Evet. Yani burada hemen alman gerekiyor ki dönüş gelmeden.
Bekleyemeyeceğim.
Evet. Evet. Hızlı olmasına gerek yok ama alış, alış ve dönüş aynı anda olursa güzel olur.
Arkadaşına biraz daha yakın atarsan daha rahat olur. Yani ortaya değil de ona yakın bir yere sektirirsen onun göğüs hizasına gelir. Biraz daha ortaya gelse sanki daha iyi olur. İleri gelin biraz. Ortaya. Biraz daha ileri çekersen. Tam ortaya geliyor, onun yukarısına geliyor. Evet. Biraz daha ona yakın. Ona yakın atarsan daha iyi olur. Evet. Yani daha rahat alabilirsin. Ya mesafenizi ayarlayın. Güzel. Çok sağlam bir Bir dakika. Böyle yaparsan tam ortada parmak kaydı sağlam. Sağlam. Gelmeye çalışıyorum.
Tamam, ne geçelim? Yaptık zaten.
Burada döndüğünde döndüğünde sol ayağın öyle dönüyor. Böyle kalıyor. Tam dönerse sen de rahat olursun.
Oğlum atma böyle. Yerden sektirerek at.
Tamam.
Tatlım hangi kanal? T R T?
Evet.
Bayağı adım atarken
Hocam istediğiniz zaman bırakabilirsiniz.
Aynen atarım.
Ne kadar süresi kaldı? yirmi dört oluyor. iki üç dakikası var işte.
Evet arkadaşlar, toplanalım. Topları getirir misiniz arkadaşlar? Hunileri de size zahmet toplayın. Evet. Hunileri topları.
Oğlum hiç tutun da koyak mı? Dur bu işi bitti.
Bak sen de.
Evet arkadaşlar, hepinizi tebrik ediyorum. Gerçekten hani herkes hakkıyla yapabildiğini gördüm. Daha da iyi olabilir. Yani bu alıştırmaları daha sık yapacağız. Paslar basketbolun, top tutma ve paslar basketbolun temel taşları. Bunları ne kadar iyi yaparsak sonraki aşamada top sürme, şut gibi, savunma gibi kısımlarını daha iyi yapabiliriz. Ama genel olarak gördüm, yani herkes e, top tutmayı ve pasları gayet iyi yaptı. E, İnşallah ileriki derslerimizde de aynı şekilde devam ederiz. Var mı bir eksiği, sormak istediği bir şey olan, aklına takılan bir şey olan var mı arkadaşlar?
Sağ olun. Hocam sağ olun.
Dediğimiz gibi herkes terli terli dışarı çıkmasın, hava soğuk. Dikkat edin, hasta olmayın. Bir dahaki dersimizde hepinizi görmek istiyorum. Evet, rahat. Hazır ol. İyi günler arkadaşlar. Rahat.